Ya bunları kovacağım hiç pedal çevirmiyorlar ya. Atacağım.
Gel o zaman.
He? Atak mı?
Ama Erdal yoruldu.
Ee,
Ya
Güzel yine yapın götürüyorsanız götür götürün götürmüyorsanız
Ben işte bile.
Bak işte.
Bırakın.
inin arabadan.
Ee, tamam bırak lan bırak lan.
İnin. Binin. Hadi. İnin biz Erdal'la gidelim hadi.
Gel sür o zaman.
Bir tarafa da seni bindirir.
Ee, gel sür o zaman.
Ben sürerim.
Gel sür. Öğrendim. Ha.
Ben nasıl edeceğim görmüyor musun?
Nasıl öğren?
Öğrenmesi, binmeyi öğrenmesi.
He.
Suda masmavi görüküyor la.
Su evet.
Şeyde.
Mavi mavi.
Video çekim.
Hala suda yani.
Biraz
Su sıcak ya ondan.
Gönülleri geçsin. Esma geliyor yerde gönül gönül gönül.
Bunlar çıktılar şuradan. Yüzlüğü gözlüğüne bak mikrop kapar da var ya ağzı burnu zaten yalan. Apo! Apo! Buraya atabilir miyim? La otlara girecek la o.
Bunlara gitme la.
Çevireceğim, geri, çevireceğim, geri geri döndüreceğim.
Anne. Bunlara da burada otlusun. Ana. Çevireyim mi oğlum ne yapıyor?
Çevir çevir.
Ama geldik otlara.
Tamam döndüreceğim şimdi geriye.
Geri dön, geri dön, geri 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 gelin, geri geri.
Duracağım şimdi. Heh. Şimdi geriye çeviriyoruz.
Geri gelin.
Geriye dönüyor mu ona bakacağım. Dönüyor mu geriye?
Leo! A-
Evet dönüyor. Ben o yüzden buraya yaklaştım ki arkamızı şeye götüreyim diye.
Arkamda.
Tamam böyle.
Bunları kovacağım, hiç süremiyorlar.
Aa şimdi bastıracağım sana.
Bıraksınlar biz Erdal, Erdal'la sürer biner geliriz.
Tabii ya.
Bunlar yapamıyor.
He? He kız he he. Vallahi. İ- İnerim demiyor da ben de gel Erdal'la gelirim diyor. Geçtim mi?
Şimdi de dönüyoruz.
Hayır, derin burası.
Miraç gelme.
Hello.
Hello. Nereye diyor daha?
İniyor muyuz?
İnek mi?
Geziyor.
Tamam hadi ne çevirelim şimdi.
İnek mi?
Yaklaşalım oradan oraya doğru.
Bu nereden su geldi?
Kaptan geliyor.
Basarsan şuradan şuradan gel. Ana senin bir üstün ıslanmış toplasana.
Huu.
Dak dakikamız dolmadı ki.
Olmuştur ya.
Bizim dakikamız doldu mu?
Bence
Nasıl bilmen ya?
Dolmuştur gelin.
Bence dolmadı.
Gezek mi Erdal daha saat altı?
Yok ya.